Merhaba, ben Doktor Adnan Kara. İstanbul Medipol Üniversitesi Ortopedi ve Travmatoloji Anabilim Dalı öğretim üyesiyim. Osseointegrasyon nedir? Osseointegrasyon protezi, ekstremite amputasyonunu geçirmiş olan hastalarda geleneksel soket protezlere bir alternatif olarak kullanılmaya başlandı günümüzde. Osseointegrasyon teknolojisi, titanyum bir implantın kemikle biyomekanik olarak bir bağ oluşturması anlamına geliyor. Bu sayede hasta çok daha konforlu bir şekilde yürüyebiliyor ve sosyal hayatına çok daha kolay dönebiliyor. Osseointegrasyon günümüzde Avrupa'da belli başlı merkezlerde yapılıyor bu cerrahi. Ülkemizde de yeni jenerasyon osseointegrasyon protezini ilk uygulayan merkeziz. Bu anlamda gururluyuz. Çünkü Türkiye'de bunu ilk yapan ekibiz. Osseointegrasyon hangi hastalar için yapılır? Aslında en ideal hastalar daha önce soket protezi kullanmış olan hastalar, buna bağlı sorun yaşayan hastalar. Bu sorunlar nelerdir? Soket protezi kullanıyor hasta, buna bağlı ciltte problemler gelişiyor, yara gelişiyor. Soket protezi kullanırken hasta ağrı hissediyor. Çok kısa mesafe sonrası protezi çıkarmak ihtiyacı duyuyor. Bu tür hastalar aslında osseointegrasyon için ideal hastalar. Bunun yanında kısa güdüğü olan hastalar. Burada da yine soket protez kullanmak oldukça güç. Çünkü protez uyumu oldukça güç olduğu için hastalar kolay yürüyemiyorlar. Bu hastalarda işte osseointegrasyon protezi iyi bir seçenek oluyor. Osseointegrasyon protezinin soket protezinden temel farkı aslında kemiğin içinde bir implant olması. Diğerinde cilde geçirilen bir soket sayesinde hasta yürüyebiliyor. Osseointegrasyonda ise kemiğin içine bir implant yerleştiriliyor. Bunun ucu dışarıda oluyor ve buna protez takılıyor. Böylelikle hasta çok daha konforlu bir şekilde yürüyebiliyor. En önemli farklarından bir tanesi aslında propriosepsiyon dediğimiz olay. Soket protezi kullanan hastalara ne hissettiklerini sorduğumuzda bu hastalar bir bası hissettiğini söylüyorlar cilt bölgesinde. Bunun dışında herhangi bir şey hissetmiyorlar. Osseointegrasyon protezinde ise kemiğin içine bir implant yerleştirildiği için hasta yere bastığında yerdeki tüm veri akışı kemik üzerinden beyne aktarılıyor. Yerin kum mu, çakıl mı, engebeli bir zemin mi olduğunu ayırt etmeye başlayabiliyorlar. Bu da hastanın yürürken çok daha az efor harcayarak yürümesini sağlıyor. Çok daha doğal yürümesini sağlıyor. Osseointegrasyon protezi sonrası hastalar belli bir süre hastanede kalıyorlar ve daha sonra fizik tedavi programına alınıyorlar. Belli aşamalarda geçiyor tabii ki bu fizik tedavi aşamaları. Ameliyat cerrahi yapıldıktan sonra hasta hemen basıp yürümüyor. Osseointegrasyon bekleniyor. Kemikle implant arasında bir kaynaşma bekleniyor. Daha sonra bu olduktan sonra protez takılıyor ve hastanın protezle yürüme aşamalarına geçiliyor. Bu yaklaşık bir dört aylık bir süreç. Bu sürecin sonunda hasta bağımsız olarak kendi başına istediği yere gidebiliyor ve protezini çok rahatlıkla kullanabilir duruma gelebiliyor.
Bunun için tabii ki bir ekibimiz var. Osseointegrasyon grup dediğimiz bir grubumuz var hastanenin içinde. Bu kimlerden oluşuyor? Ortopedik cerrahiden, ortopedik cerrahlardan, fizik tedavi uzmanlarından, fizyoterapistlerden, anestezi uzmanından ve bu hastalarda psikiyatrik destek de gerekiyor tabii ki. Psikiyatri uzmanlarından oluşuyor ve problemli durumlarda yanımızda olan yine enfeksiyon hastalıkları uzmanlarımız da ekibin içine dahiller. Dünyadaki uygulamalardan farklı olarak biz her hastamızda hiperbarik oksijen tedavisi de uyguluyoruz. Çünkü bu üniversite bünyemizde elimizde olan çok güzel bir fırsat. Hiperbarik oksijen tedavisi neyi sağlıyor bu hastalarda? Enfeksiyon riskini ciddi anlamda düşürüyor ve osseointegrasyon dediğimiz kaynaşma sürecini çok hızlandırıyor. Bu da hastaların daha az komplikasyonla çok daha hızlı bir şekilde sonuca ulaşmalarını sağlıyor. Hepinize sağlıklı günler dilerim.